Şimdi nasıl, hangi teknikler kullanıyorlar? Şimdi teknikler de zaman geçtikçe değişmeye başladı. Neler yapıyorlar?
Yani kalpazanlar aynı kuyumcu atölyeleri gibi çalışıyorlar. Taklit ürünler üretmeye çalışıyorlar. İşte gramı tutturmak için içine gümüş, bakır madenlerini eklemeye devam ediyorlar. Teknolojik imkanlar arttı. Özellikle yurt dışından ithal cihazlar getirdiler. 3D olan cihazlardan. Buna birebir taklit yapıyorlar. Önceden mihenk taşına sürttüğümüz zaman, asitli suya baktığımız zaman, ayar testini yaptığınca en azından anlaşılabiliyordu ürünü kesince. Şimdi o da anlaşılmıyor. Özellikle yabancı ülkenin kimliklerini kullanıyorlar. En azından TC'm bulunmasın, yurt içinde bir adresin belli olmasın diye. Bu tür kalpazanlık olayları artmaya başladı. Geçen hafta iki tanesini tespit ettik, polise teslim ettik. Ancak savcılık tarafından serbest bırakıldılar. MHP'nin bir yasa teklifi vardı içeride. Özellikle taklit ürünlerin birebir yapılması kalpazanlığa girecek. Artık savcılık tarafından elini kolunu sallayarak gezemeyecekler dışarıda. Örnek verelim. Şu taklit bir ürün, bakır, birebir çeyrek görüntüsünde. Bunu sosyal medyada, internette ya da sokakta gözüne kestirdiği vatandaşlara çeyrek altın diye satıyorlar ama değil. Ama dışına baktığınız zaman boyu, ölçüsü, gramı, her şeyi birebir aynı. Yani taklit. Dolayısıyla bu bir kalpazanlık çünkü. Çünkü bu sarrafiye grubu altınları basmak sadece darphaneye ait olan bir şey. Vatandaşlarımız maalesef gözüyle sahte ya da düşük ayarlı altınları ya da madenleri ayırt etmesi maalesef mümkün değil. Kuyumcu esnafları bile zaman zaman dolandırılıyor ve mağdur oluyor. Bu esnada vatandaşların çok özgüveni içerisinde olmaması gerekiyor. Şu da kalpazanlar tarafından aldığımız bir 14 ayar künye, bileklik. Dışına patentini birebir basıyorlar. Dışına altın kaplama yapıyorlar. Ama bunu kestiğimiz zaman, içine baktığımız zaman içinin gümüş olduğunu görüyoruz ve bunun birebir çok güzel bir taklit ürünü olduğunu görüyoruz. Bunu sosyal medyada ya da internette sipariş verdikleri zaman da bunun taklit olduğunu ancak kuyumcuya bozdurmaya geldiği zaman vatandaşlar anlıyor. Ancak iş işten geçmiş oluyor. Çünkü dolandırılmış oluyor.
Evet, peki çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız.
Ben de teşekkür ederim.